Bunlar ateist.
Evet, bundan tam 12 yıl önce bu zamanlarda hepimiz Gezi Parkı'ndaydık. Gezi Parkı olayları Türkiye'de hala gündemde ve hala davalar sürülmekte. Gezi Parkı olaylarından Türkiye'ye gelemeyen insanlar olmakta ne yazık ki. Evet Süleyman, Gezi Parkı'na bir de senin bakış açından bakalım.
Gezi Parkı bence dünya tarihinin sayılı halk ayaklanmalarından biri.
Evet.
Halk ayaklanması da demek doğru değil. Halk tepkisi diyelim. Bir kere farklı.
En büyük protesto gösterisi desek.
En önemli haklı protesto gösterilerinden ve yurtseverlerin yaptığı bir protesto gösterisi.
Evet.
Öyle iktidarın söylediği gibi yok işte NGO'ların bilmem nelerin dış güçlerin vesaire fonladığı bir şey değil. Yani ona göre diğer turuncu devrimlerden farklı bir özellikleri var. Önce onu belirtmek lazım. En namuslu protestodur belki de.
Bir de örgütlenmeden yapılan bir şey öyle.
Evet, kendiliğinden, çünkü o kadar çok
Çok da kendiliğinden oluşan.
tepki toplayacak şeyler yapmışlardı ki söylemleriyle, ötekileştirmeleriyle vesaire. Tabii ki temellerinden biri laiklikti, özgürlüklerdi, eşitlikti vesaire vesaire. Bunların hepsi de zaten bildiğimiz gibi temel insan hakları da yer alan şeyler. Böyle bir şey yaklaşık 5,5 milyon insanın katıldığı düşünülüyor, tahmin ediliyor. Bayburt dışında tüm illerde benzer protestolar olduğunu biliyoruz. Kendiliğinden olmasına karşın seçal yöntemiyle hemen hemen her iktidarın denediği, çünkü 5,5 milyon insanı soruşturamayacakları için ya da onların aileleriyle 20 milyon yapar bu. Bunu yapamayacakları için şu an içeride yatan, esir alınmış insanlar var. Avukatlar var, Can Atalay gibi.
Türkiye'ye gelemeyen.
Milletvekili seçilmiş bir insan içeride yatıyor.
Evet.
Bu bir öç alma. Çok net öç alma. Aynı şekilde pek çok şehir plancısı, mimar, Türkiye'nin yurtsever aydınları bu sebeple soruşturuluyor, taciz ediliyor, içeri alınıyor vesaire. Bir türlü şunu anlayamıyorlar. Bir halk, yurtseverlerden oluşan halk kitleleri para pul almadan, onun bunun desteği olmadan, sadece onuruyla, yurt sevgisiyle, insan sevgisiyle yola çıkabilir. İşte bunu anlayamıyorlar.
Kendi iradesiyle yola çıkmak ne demek bilmiyor.
Onlara göre bunun arkasında mutlaka para, biri para vermiş olmalı, işte biri kışkırtmış olmalı, biri bilmem ne yapmış olmalı. Çünkü bunlar da ulus duygusu yok. Bunlar da insan hakları duygusu, bilgisi yok. Böyle olduğunda hukuk devleti ilkesi yok.
Anlayışı hiç yok.
Çağdaş olan hiçbir şey yok. İşte böyle olunca sonuç bu oluyor. Ama tarihe, sosyolojiye ileride yazılacak bir şey var. Buradan çok örnek çıkacak. Belki çok abuk sabuk şeyler de olmuştur Gezi'de. Hani parkları bostan yapalım, yok kelebekleri şöyle yapalım. Bu bin tane şey olmuştur. Ama pek çok yeni fikir de oradan alevlenmiştir. Bizim için de geçerli bu.
Tabii ki.
Ateizm için de geçerli, veganizm için de geçerli, LGBTQ için de geçerli. Ama en önemlisi bu ülkenin laik damarını ortaya koyması.
Laik.
Bu ülkenin öyle kolay kolay pazarlanmayacağının ortaya konması. Bu ülkenin bölünmeyeceğinin ortaya konması, cumhuriyet ilkelerinin toplumun büyük kesimleri tarafından sahip çıkıldığının ortaya konması açısından önemli ve aslında bugün neyi yapamıyorlarsa biraz da Gezi sayesinde. Bugün neyi yapamıyorlarsa bundan 100 yıl önce Anadolu devriminin ateşinin yakılması sayesinde.
Evet, hükümet de
Cumhuriyet ilkelerinin ortaya konması sayesinde işte onun takipçileri, Cumhuriyet'in takipçileridir Geziciler son tahlilde. Buna da böyle bakmak lazım. İçeridekiler de, dışarıdakiler de, hepimiz oradaydık diyen herkes de bu ulusun en değerli evlatlarıdır diyeyim.
evet, Gezi olaylarında hayatlarını kaybeden canları da buradan tekrar anıyoruz.
Anmadan etmeyelim.